Dindar nesil, dindar gençlik kavramı üzerinden yürütülen kampanyaya. Şimdi bakın değerli arkadaşlarım. Bir kere bu kampanya son derece bayat bir kampanyadır. Bu kampanya o kadar bayattır ki on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzdan beri otuz bir Mart vakasından bugüne kadar tam yüz üç yıldır temcit pilavı gibi bu ülkenin önüne getirilmiştir. otuz bir Mart vakasıyla başlayan irtica kampanyaları Türkiye'de periyodik aralıklarla milli iradenin gasp edilmesinde araç olarak kullanıldı. İrtica diyerek partiler kapatıldı. İrtica diyerek demokrasi askıya alındı. İrtica diyerek insanlar idam edildi. İrtica diyerek hükümetlerin eli kolu bağlandı. İrtica diyerek bu milletin dini değerleri, milli manevi değerleri ayaklar altına alındı. İstiklal şairimiz bakın ne diyor. Şimdi ondan da bir irticayı dinleyelim. Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardında zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticaın sizin lehçede manası bu mu? Evet. İşte biz bunları yapıyoruz.
Akif'in dediği gibi irticaın şu sizin lehçede manası bu mu? İşte bunlar bize utanmadan, sıkılmadan mürteci yaftası yapıştırmaya kalkıyorlar. Açık söylüyorum. Türkiye hiçbir zaman irticaya prim vermedi. Ama Türkiye bu irtica kampanyalarına, bu sanal irtica korkusuna çok ama çok ağır bedeller ödedi. Kimi susturmak istedilerse mürteci dediler. Kimi dışlamak istedilerse gerici dediler. Kimi aşağılamak istedilerse yobaz dediler. Bugün dindar nesil kavramı üzerinde kopartılan fırtına işte otuz bir Mart'ta İstiklal Mahkemeleri öncesinde, Menemen hadisesinde, yirmi yedi Mayıs öncesinde, yirmi sekiz Şubat'ta AK Parti'nin kapatılma davası öncesinde yürütülen kampanyanın tıpkısının aynısıdır. Kusura bakmayın, biz bunları yutmayız. Zira biz siyasi mücadelemiz boyunca bu kampanyaların içinden geçtik. Bu kampanyaları aşarak bugünlere ulaştık. Şunu açık açık bir kez daha ifade ediyorum. Biz bu yolda elinden irtica bahanesi alındığı için kimlik bunalımı yaşayan o yazarlarla değil, biz milletimizle yürüyoruz. Farkımız bu. Bize milletimizden başka hiç kimse istikamet çizemez.